DM 1495.
Bak hatta şurada araba kazası var.
Şey vardı, röportajcı abi var orada. Nerede o? Mustafa Hoca. O da rahatça görülebilirdi.
Pazar günü bizim burada direksiyon sınavımız vardı. Biz de orada görevliydik. Ben usta öğreticiyim. Büyük ihtimal duyduğumuza göre arkadaş herhalde sınavdan kalmış. Sınavdan kalınca da burada arabasıyla büyük ihtimalle ehliyetsiz bir arkadaşımız. Arabayla bayağı bir drift atma kalktı burada. Sağ sol yaptı. Ki burada sınav günleri insanlar var, araçlar var. Ondan dolayı da bayağı tehlike arz etti. Hatta bir tane araca vurmaktan son anda kurtuldu. Daha sonra da kaçtı, bu olay yerinden kaçtı.
Kendi özel aracı mıydı?
Evet, özel aracıymış daha doğrusu.
Ehliyetsiz kullanıyor.
Ehliyeti yoktu bildiğimiz kadarıyla. Burada eğitim alanında sorumuz insanların empati yapması. Sonuçta herkes, bütün insanlar bu yoldan geçti. Kimse anasının karnında ehliyet almadı, araba öğrenmedi. Yani mesela bizim hem eğitim olarak hem sınav olarak alanımız burası. Başka bir yerimiz yok. Özellikle mesela akşam vakitlerinde okullardan dolayı buralar çok yoğun oluyor. Yoğun olduğu için de biz burada eğitim yapıyoruz, sınav yapıyoruz. Ona rağmen bizim eğitim aracımıza olması görmelerine rağmen işte hakaret ediyorlar, kimisi küfür ediyor, aracımızın üstüne kıranlar var, işte önümüzde ani fren yapmaya kalkanlar var. Bize çok zorluk çıkartıyorlar. Yani insanlarımızdan biraz empati yapmasını istiyoruz, kurallara riayet etmesini istiyoruz.
Burada biz akıcı trafikte direksiyon eğitimi vermeye çalışıyoruz zor şartlar altında. Akıcı trafikte gördüğünüz gibi yoğun bir trafik içerisinde. Daha önce direksiyon koltuğuna hiç oturmamış sıfır deneyimli adaylara sıfırdan araç sürmeyi öğretmeye çalışıyoruz. Ve bununla alakalı bizim burada koruyucu güvenlik açısından hiçbir şekilde koruyucu bir şey yok. Canımız tamamen tehlikede. Herhangi bir hız kesici, kasis. Mesela adaylara burada geri geri yaptırıyoruz karayolunda.
Ani fren yaptırıyoruz. Fakat hiçbir güvenliğimiz yok. Bununla alakalı hemen hemen her gün burada kaza yaşanmakta. Hatta şu an bunu konuşurken burada yeni bir kaza oldu. Her gün bu kazalara maruz kalıyoruz. Halkın çeşitli hakaretlerine, küfürlerine, tacizlerine maruz kalıyoruz. Bununla ilgili bir iyileştirme yapılmasını talep ediyoruz.
Ben sana abi gönderirim. Hep böyle abi.
İşte burası hep böyle aynen. Bizim arkamızdan da sürekli böyle korna çalıyorlar.
Ben onda.